Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte yeniden Piggy oynuyoruz. Ve Piggy'de yeni bir chapter gelmiş. Memory chapter. Bayağı korkutucu. Yani korkutucu derken evin içi korkutucu yani bunun gibi. Ve burada da bizim Ayşe Pro X benim arkadaşım bana joinlenmiş ve orada durdu. Bu arada çok tatlı kediş. Bakar mısınız? Korkutucu kısmı Descriptor Memory diye bir kısım var. O kısımda böyle herkes Piggy oluyor ve hanginin gerçek Piggy olduğunu tahmin etmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi herkes Piggy benim gibi. Ama kimin gerçek olduğunu tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Bir de bir tane Memory Chapter için bir tane şey var işte. Ev var. O ev bayağı korkutucu, böyle bazı yerlerinde bu şekilde şeyler var. Böyle duvarların içi delinmiş falan, o şekilde diyebilirim. Ama normal eve benziyor. Ama daha korkutucu.
Ben Piggy'yi gördüm, beni öldürmedi.
Tabi öldürmez, bizi öldürmeyecekti o. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir chapter. Ve bu arada evden çıkmamıza çok az kaldı. Her şeyi çocuk yapıyor. Ben kaçacağım. Ay ne olursun beni öldürme.
Ben onu gördüm işte.
Ay bana dokunma. Dokununca da ölüyor çünkü arkadaşlar. Dur ben de şöyle uzaklaşayım.
Burada birisi var ama.
Evet kesin burada arkadaşlar o şey falan. Biliyorum yani. Şimdi ne yapacağız? Mutfak gördüğünüz gibi arkadaşlar yine burada da duvarlar falan hep siyah. Bu arada bu aletler falan hep şeyde de var. Adı nedir? Bloxburg'da da var. Hatta benim buzdolabım şundan. Ay şuna bak. Tipsiz. Şimdi şöyle diyor ki now you are realize that night every time you sleep. Anlamadım ne dediğini. Git başkalarına anlat. Biz Türk'üz. <laughs> Aslında ne alaka? Eyvah bir şey oldu. Onun içinden geçince ne oluyor ya? Wow. Çok değişik. Vay canına. Bunun içine girince ne var? Bir şey göremiyorum şu anda. Bir dakika. Biraz daha yakınlaşacağım ama ölmeyeceğiz inşallah. Şöyle kenara bakarsanız arkadaşlar içeride bir tane silah var. Ve şurada bir yerde de yani bakın şurada da silahın şeyi var. Zaten bizi öldürmeyeceği için silaha gerek yok sanırım. Evet. Yine buradan çıkıyorum ama yani Yani ne oluyor oraya girince? Gel turuncu anahtarı al. Nerede? Turuncu anahtar nerede? Neredesin? Dur bir dakika. Neredesin yazalım şuraya. Neredesin yazdım. Oh, kapağa takıldık. Takılmamışız. Şimdi. Oha, o ne öyle? Her yere kapan koymuş. Ay, alamıyorum. Bir dakika. Bir dakika, alacağım şimdi. Aldım.
Ben saklanıyor.
Aldım. Aldım. Tamam, aldım. Şimdi beni çağırdı sanırsam bir yere. Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim bu arada. Şimdi gidelim. Yalnız şu kapanlara çok dikkat etmem lazım. Yoksa kapağa takılıyor biliyorum. Eyvah. Ha, takılmamışım. Gel diyorsun da ben oraya nasıl ineceğim şimdi? Sen atlayabiliyorsun tabii, ölmüyorsun. Ben ölüyorum. Aç burayı demiş. Tamam. Nereye açacağım? Ha, burayı. Buradan bahsediyor. Oha, nereye burası? Dur, teşekkürler yazalım. Tamam, yazdım. Şu şeyin üstünden geçiyorum. Bu arada 2 dakikamız kaldı. İnşallah bitirebilirim. Burada bir şey yok. Oha, burada bir yer var. Yine gizli yerlere soktu bizi. <laughs> Vallahi siz prosunuz.
Beni de öldürmeli.
Ben hiç pro değilim. Ben noob noob. Yani karakteri zengin olan ama noob olanım ben yani. Ay şimdi ne yapacağım ben bu anahtarı? Kaldım böyle. Bu arada şunu açmışlar. Bir tek şu şey kalmış. Evet. Kaçamayacağım sanırım. Şimdi ne yapacağız? Evet, ben şu an hiçbir şey yapamıyorum. Video gittikçe sıkıcılaşıyor. Ya neredesin? Seni göremiyorum.
Ben burada saklanıyor. <laughs> Beni bulamıyor.
Neredesin? Aha, burada, burada. Buldum. Burada buldum da. Şimdi de arkadan çarpıp ölürsem göreceğim günümü. Evet, o çıkıyor bahçeye. Oha, bulduk. Çok teşekkürler. Bir dakika. Aldım. Çok teşekkür ederim. Şimdi kaçacağız. Oha, yalnız bir dakika kaldı ve koş diyor, koş.
Ne olursun yapayım İnci, ne olursun. Ya ne oluyor? Koş atla diyor da ben yapamadım. Aşağı gel diyor. Atlayamam, öleceğim. Hayır ama 46 saniye kaldı. 40 saniye. Allah'ım ne olursunuz yapayım. Ne olursunuz yapayım. Yaha. Yapamayacağım galiba. Yok, olmayacak. Aa, olmadı. Geliyorum şu anda, seni takip ediyorum ama karakter çok yavaş. Yok, yetişmeyecek. Hayır. Hayır ya, yetiş ne olursun yetiş. Ay hayır. Hayır ya, hayır. Hayır, yapamayacağız. Bitti. Bitti arkadaşlar. Şu anda boşu boşuna uğraşmaktayım.
Şu insene. Ve bitti.
Ve bitti. Ve bitti. Aynen bitti.
Bitti.
Of ya arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik ve kapı açılmıştı. Son anda kaçamadım yani. Nasıl bir şey ben de anlamadım arkadaşlar. Ama sizleri çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Eğer yorumlar açık kalırsa, kapalıysa ben açacağım arkadaşlar sizin için. Sizleri çok seviyorum hepinizi. Hoşçakalın. Bay bay.